Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyorum part on bir çekiyoruz. Ve part on birde hangi oyun oynasak? Hmm, hiç oynamadığımız bir oyun mu olmadı? Evet. O zaman bakalım. Hiç oynamadığımız oyunlardan, yani video çekmediğimiz oyunları şimdi oynayalım mı? Evet. O zaman hangi oyunu oynuyoruz? Bilmiyorum. Şimdi seçiyoruz arkadaşlar. Hmm. Ne yapsam? İnşaat ve değiştir oyunu çok güzel bir şeydir. Bunu oynuyorum. Bunun videosunu hiç çekmedim, çekmedim, çekmedim. Şimdi arkadaşlar bu videoda ee, neyse odamız mı? Oda inşa edeceğim ben. Öbür de seçtim. Öbür kişi. Bu ne be? Heh. Arkadaşlar şimdi buradan bir blok seçelim ama renkli bloklarla yapacağım. Odamıza hangi renk yapsak? Mavi güzel yakışır. Şöyle biraz büyük yapalım. Bu arada arkadaşlar ev yapma konusunda çok iyi değilim. Bu arada Minecraft oynuyorum serisini bugün tabii ki çekeceğim. Bu, bu aralar Minecraft'a acayip taktım. Ve yap ne oldu be? Of, çocuk oyundan çıktı ya. Ben şunu yapayım. Gel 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 gel. Bu da kabu. Heh. Tatil evi mi? Kule daha iyi yaparım ben. Kimse yok mu ya? Abi biriniz benimle oynayın abim lütfen. Abim lütfen. Bakın. Hadi gel ben. Ben oturdum. Hadi oturun. Oturun. Tamam ben otururum. Ben oturmak istiyorum. Hadi abi ben otur. Çekil ya. Burada da oyunda birisi de yapmak çok zor.
Ondan oyundan çıkıyoruz. Başka oyuna geçiyoruz. Başka oyuna. Bir dakika. Oyundan. Heh. Şimdi. Hmm. Bu arada aklıma hiç gelmiyor. Oo. Bunu oynuyoruz. Tamam. Oh yeah. Oralet Mojilo.
Burr, baloni, lulli, lulli, capibarello, cocosini, zebra, zebra, zebralini.
Bu ne be? Burbaloni loli loli.
Baloni, lulli, capibarello, cocosini, zebra, zebra, zebralini, zebra, zebra, zebrocini. Tong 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 sahur. Anomali mengerikan yang tong keluar pada sahur. Brr, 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 patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Başkalarını yemeye gidiyorum. Ben şu daha büyük benden ya.
Patapim, pim, patapim, patapim, tung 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 sahur. Sini, fratello le bacino mangio sulla trulla lima, ma chi chiama l'assassino?
Abi beni yeme ya.
Trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano, trippi trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano. Bananita, dolfinita, bananita, oi oi, nel burrito, gangsterito, banditelli don burrito, oi.
Biz altıncı yüzyılda.
Coco panto, elefanto, elefantucci, coconucci, scimpanzini, bananini, bananucci, monkey, ucci, tirilila, lirila, elefante nel deserto, tirilila, lirila, elefante nel deserto, capo capo cappuccino, cappuccino assassino, assassini, cappuccini, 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 bombonini, bombonzini, fratello bombardiro krokodilo, boneca, ambala, boneca, frigo cammello, tung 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 sahur.
Beşinci yüz. Bir kişiyi geçmişim. Oo, burası bayağı abi. Bana yaklaşma ya. Bana yaklaşma. Arkadaşlar ben seni yiyebiliyorum.
Saturno, Saturno, tung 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 sahur.
Oha. Arkadaşlar bayağı büyük oldum bile.
Prelli, bananelli, operini, bananini, pinguino, cocosino, pinguino, coconucci, ananito, giraffini, ananito, ananasito, la, trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah, bombardiro, crocodilo, un fottuto alligatore volante.
Oha, üçüncü olmuşum. Bak, beni kovalama. Abi, abim ee, gitti.
Burr, baloni, lulli, lulli, capibarello, cocosini, zebra, zebra, zebralini, zebra, zebra, zebrocini.
Arkadaşlar kimi e, yesin? Oo, bu bende çok küçük gözüküyor. Bunu yiyeceğim.
Tong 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 Tung sahur. Anomali meng bombardiro krokodilo.
Arkadaşlar bir kere bile ölmeden ikinci oldum ve Şimpanzini Bananini'yi aldım.
Un fottuto alligatore volante.
Buradan alınıyorum.
Scimpanzini, bananini, bobrini, cosini, bone, fratello, bombardiro, krokodilo, zebra, boneca, zebra, zebrocini, tong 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 sahur.
Boneka Ambalabu'yu da alıyorum arkadaşlar. Ama şu an neyse, Boneka Ambalabu da kalıyor. Neyse.
Anomali mengerikan yang tong keluar pada sahur.
Ee, şu an bir kişiyi daha geçersem.
Patapim, pieno di slim. Patapim, pim, patapim, patapim. Trulli,
Arkadaşlar birinci oldum. Arkadaşlar birinciyim.
retini, formaggio sulla ma chi chiama la tasina?
Oo.
Trippi troppi, troppa trippa, tre topi troppi, trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropello, bananita, dolfinita, bananita, oi oi, nel bobretto, gangsterito, banditelli don bobretto, oi, cocofanto, elefanto, elefantucci, coconucci, scimpanzini, bananini, bananucci, monkeyucci, lirilila, lirila, elefante nel deserto, boneca, ambala, lirila, elefante nel deserto, capu capu cappuccino, cappuccino assassino, assassini, cappuccini, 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 bombini, bombosini, fratello bombardiro crocodilo, boneca ambalabu, ambalabu, boneca sig, frigo cammello, ufo fardello, Saturno, Saturnita, Saturno, Saturnita, cactus,
Şurada yazıyor. Herkesi yemeye geliyorum. Sizi büyülüyorum. Şu bana acayip yakın bak. Şu Dilan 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 altmış altı mı? Oha! Bana acayip yakın. Arkadaşlar geçtim. Oo. Beni yiyin de göreyim. Şu an benden herkes korkması gerek. Bu cesur gibi görünüyor. Seni de yeriz görürsün adamım.
gigante, Bob, Bobrelli, bananelli, boberini, bananini, pinguino, cocosino, pinguino, coconucci, bananito, giraffini, bananino, ananasito, ba, trallallero, trallallà,
Havalı karakterleriniz olabilir. Ama benim karakterim de güçlüdür. Arkadaşlar şunu yersem bu arada.
bombardiro, crocodilo, un fottuto alligatore volante,
Elmasçıklar.
baloni, capibarello, cocosini, zebra, zebra, zebralini, zebra, zebra, cini, tong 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 sahur, anomali mengerikan yang tong keluar pada sahur.
Beni yenmeleri imkansız şu an. Yenerlerse yine yenerim. Bayağı değişik bu oyun.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bir dakika.
Patapim, pim, patapim, patapim, brrr. Trulimero, trulicina, il ritileti in piscina, formaggio sulla trulla lima, ma chi chiama la tasina?
Gizlice şuraya gireceğim. Buraya. Bakın.
Trippi troppi, troppa trippa, tre topi trottello, trippi troppi, troppa trippa, tre topi trottello, bananita, dolfinita, bananita, oi oi, nel bobretto, gangsterito, banditelli bobretto, oi, cocofanto, elefanto, elefantucci, coconucci, scimpanzini, bananini, bananucci, monkeyucci, lirilila, lirila, elefante nel Nel deserto, lirilila, lirila, elefante nel deserto, capu capu cappuccino, cappuccino assassino, assassini, cappuccini, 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 bombini, bombosini, fratello bombardiro crocodilo, boneca, boneca ambala, bombardiro crocodilo, camelo, bombardiro crocodilo, Saturno, Saturnita, Saturno, Saturnita, il cactus,
Şuradan giderken arkadaşlar gizlice şunu bir kapacağım. Şunu bir kapat. Ama çok yavaş olduğum için fark edecek tabii. Kaçabilir benden. Lucas seni yerim bak. Şu an tam beni geçmeleri imkansız. Bombardino krokodilo. Bu şampiyonsak bunu yapalım dedim. Abi Lucas ben ne olursam bu o oluyor ya.
gigante, Poprelli, bananelli, poperini, bombardiro, crocodilo, cocosino, pinguino, coconucci, ananito, giraffini, ananito, ananasito, va, trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah, bombardiro, crocodilo, un fottuto alligatore volante.
Aa, bir kişi gitti. Bir kişi gitti abim. Şimdi da Lucas'ı da gizlice kaparsak bana yakın çünkü. Çok yakın değil de. yirmi bin şu an yakın. yirmi bin uzak. Evet.
Burr, baloni, luli, lolli, capibarello, cocosini, zebra, zebra, zebralini, zebra, zebra, zebrocini, tong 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 tong, tong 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 sahur, anomali mengerikan ya tong,
Şöyle şöyle yapacağım. Şunu bir yiyecek. Ama belki çok yavaş oldu. Bakın. Bakın. Lucas'ı yerdim.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim, patapim, pim, patapim, patapim. Trulimero, trulicina, il ritileti in piscina, formaggio sulla trulla lima, ma ti chiama la tasina, trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano, tri, trippi troppi, troppa trippa, tre topi troppi.
Yiyeceğim. Arkadaşlar bana çok yaklaştı Lucas.
Bananita, toldinita, bananita, oi oi, el bobrito, gangsterito, banditelli don bobrito, oi, coco panto, elefanto, elefantucci, coconucci, chimpanzini, bananini, bananucci, monkey, luci, lirilila, lirila, elefante nel deserto, bombarelli, crocodilo, elefante nel deserto, capo capo cappuccino, cappuccino, assassino, fratello bombardino, cappuccino, tung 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 sahur, bombardiro crocodilo,
Şöyle yiyeyim her şey. Elmasları. Ya çok yakın. Acilen birisini yemem gerek. On. Karakterimizi değiştirelim. Kral tung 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 olur.
boneca, frigo camelo,
Her zaman. Lucas'ta yeriz biz.
bardello,
Bu arada Lucas'u yersem
Bonita, il cactus, cactus gigante, Porelli, bananelli, poperini, bananini, pinguino, cocosino, pinguino, coconucci, ananito, giraffini, ananito, ananasito, va, trallallero, porco Dio e porco Allah, bombardiro, crocodilo, tutto alligatore volante.
geçme ihtimalleri yok. Ay şu bücür. Burası daha çok şey verdiği için güç. Buraya gidiyorlar hep. Beni yenme ihtimalleri yok. Lucas hariç hiç kimse beni yenemez şu an.
Burr, baloni, luli, lolli, capibarello, cocosini, zebra, zebra, zebralini, zebra, zebra, zebrocini, tung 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 sahur, anomali mengerikan yang tung, Keluar pada sahur.
O onu yiyecekti, ben de onu yiyecektim.
Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapim, pim, patapim, patapim.
Ne? Gelsin.
Trulimero, trulicina, il pritiletti in piscina.
Çocuklarıma gelsin. Buralara buralara gel.
Formaggio sulla trulla lima, ma chi chiama la tasina? Trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano, trip, trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano.
Ben sana gelmeyeceğim. Troll.
Bananita, dolfinita, bananita, oi oi, el bobretto, gangsterito, banditelli don bobretto, oi.
Sana gelmeyeceğim. Hadi. Gel gel. Hepsini sıkıştırdım.
Cocofanto, elefanto, elefantucci, coconucci, scimpanzini, bananini, bananucci, monkey, ucci, lirilila, lirila, elefante nel deserto, lirilila, lirila, elefante tung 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 sahur, cappuccino, assassino, assassini, cappuccini, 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 bombini, bombusini, fratello bombardiro crocodilo, boneca ambalabu, ambalabu, boneca, tung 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 sahur, bardello, Saturno, Saturnita, Saturno, Saturno, il cactus ippopotamo, cactus gigante, Bobrelli, bananelli, boberini, bananini, pinguino, cocosino, pinguino, coconucci, bananito, giraffini, bananito, ananasito, ah, trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah, bombardiro, crocodilo, un fottuto alligatore volante,
Kral benim. Hmm. Daha oyuna yeni başladım. Gel buraya. Tamam durdum. Arkadaşlar Lucas bana acayip yaklaştı. Onu yersem
Baloni, lulli, lulli, capibarello, cocosini,
yok, onu yersem şu an öbürü beni geçme ihtimali asla yok.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang tung keluar pada sahur. Patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Şu Lucas'ı yer, yiyip videoyu kapatmak istiyorum.
Patapim pim patapim, patapim. Trulimero, il pritiletti in piscina, formaggio sulla trulla lima, ma chi chiama la tasina?
Lucas gel. Gel. Bak Lucas. Aa, aa, bak sopam var. Bak sopam var. Beyzbol sopam var. Seni bir sopalarım.
Trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano, tri, trippi troppi, troppa trippa, tre topi tropelano, bananita, dolfinita, bananita, oi oi, el bobretto, gangsterito, banditelli don bobretto, oi.
Görürsün. Arkadaşlar acayip yaklaşık.
Elefanto, elefantucci, coconucci, scimpanzini, bananini, bananucci, monkey, ucci, lirilila, lirila, tung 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 sahur, lirila, elefante tung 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 sahur, cappuccino, assassino, assassini, cappuccini, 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 bombini, bombosini, fratello bombardiro crocodilo, boneca ambalabu, ambalabu, boneca, frigo, frigo cammello, ufo, ufo, martello, Saturno, Saturnita, Saturno, Saturnita, il cactus, Tung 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 sahur.
Ha ha ha. Lucas yesem bu arada. Lucas gel. Bak lütfen kaçma şansın yok. Yani kazanma şansın yok. on iki kişi yedim yani. Kaç kişi yediğim yazıyor işte. Yedi.
Bobrelli bananelli, blueberrini bananini, pinguino cocosino, pinguino coconucci, ananito gira.
Seni de yesem. Bekle sen görürsün.
Tung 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 sahur.
Af yapamadım.
Tung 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 sahur. Tutto alligatore volante.
Gel buraya.
Burr, baloni, lulli lolli, capibarello, bombardiro, crocodilo,
Bu kadar param var. Odin kaç para? Odin din kaç para?
Tung tung sahur. Anomali mengerikan yang tung keluar pada saat La vacca Saturno, la vacca Saturno Saturnita.
Lava Saturno.
Brr patapim, patapim, pim,
Brr brr patapim oldum artık.
Trulimero, trulicina.
Bak bak Lucas, ben ne olursam o oluyorsun. Ayıp değil mi kardeşim?
Malatasina, trippi troppi, troppa trippa, tre elano, tri, trippi troppi, troppa trippa, tre topi troppi.
Şey. Lucas, niye ben ne olursam onu oluyorsun?
Bananita, bananita, oi oi, nel bobretto, gangsterito, banditelli don bobretto, oi, coco banto, elefanto, elefantucci, coco,
Arkadaşlar videomuzu bu kadar seviyorum. Bay bay. Bugün de birinci olarak videoyu kapatıyoruz.
Elefante nel deserto.